Sevgili izleyiciler, bugünkü konuğumuz avukat Aybüke Yücel. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim Nesrin Hanım.
Rica ederiz. Bize kendinizden bahseder misiniz?
Tabii ki. Öncelikle nazik davetiniz için çok teşekkür ediyorum.
Rica ederiz.
Ben 1997 yılında Gaziantep'te doğdum. Türkiye'nin birçok yerinde ikamet ettim. Ankara, Kırıkkale, Batman ve Antep olmak üzere. Daha sonra Doğu Akdeniz Üniversitesi'nden de mezun olduktan sonra hukuk fakültesinden tamamen Ankara'ya bir dönüş sağladım. Orada bir yıllık yasal staj sürecimiz vardı. Onu da tamamladıktan sonra Ankara Barosu'na bağlı avukat olarak çalışmaya başladım.
Çok tebrikler. Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Teşekkür ediyorum.
Neden hakim veya savcı değil de avukat olmaya karar verdiniz?
Hukuk fakültesinde başladığım dönemden itibaren hukukun en önemli yapı taşlarından olduğunu öğrendim ülkemiz için. Daha sonra bu eğitime başladığımızdan itibaren Cumhuriyet Savcısı olmak istiyordum esasen.
Hı hı.
Ancak teorik bilgiyle uygulamanın bambaşka olduğunu gördüm. Daha sonra ben yanında staj yaptığım kişi avukat Halis Selvi'nin üstadımdan da gördüğüm sürece avukatlığından çok etkilendim. Benim için bir idol haline geldi. Daha sonra avukat olmaya karar verdim daha doğrusu.
Harika. Peki avukatlık mesleğinin psikolojik etkileri nelerdir? Hangi açıdan sizi etkiledi acaba?
Ya avukatlık şöyle ki, ben şöyle görüyorum kısa meslek hayatım boyunca. Avukatlık başkasının derdini üzerimize alma potansiyeli olarak görüyorum. Çünkü müvekkil size böyle tamamen acısıyla geliyor ya da bir problemiyle geliyor.
Tabii. Hı hı.
Nasıl olur ki hani hastaneye gider bir doktor, aynı zamanda bize müvekkiller de yargılama aşaması başlamadan önce aslında geliyor.
Tabii. Hı hı.
Bu süreçte tamamen onu vekaletini aldığımızda itibaren tamamen o tamamen bizim problemlerimize ilgilensin istiyorlar.
Evet.
Bu bize büyük bir psikolojik etki doğuruyor. Şöyle ki, tabii ki avukat olduğumuzu onlar bunun bilincinde ama tek onların avukat olduğumuzu da bazen unutuyorlar. Bu bizde bazen bir anksiyete sorunu yaratıyor.
Evet.
Süreleri kaçırdık mı, doğru bir şey yaptık mı, yanlış bir şeyler yaptık mı diye büyük kaygı doğuruyor.
Tabii. Hı hı. Oluyor, değil mi?
Evet.
Yani çünkü siz içselleştiriyorsunuz, fazla bir sorumluluk sahibi olduğunuzun farkındasınız.
Tabii ki, tabii ki. Evet.
Bazı müvekkillerinizin özgürlüğünü kazanmasını sağlıyorsunuz.
Evet, o konular.
Değil mi? Çok hassas. Yani bazılarının da haklarını edinmelerini sağlıyorsunuz. Bu konularda son derece hassas tabii müvekkilleriniz.
Evet, aslında dosyalarımızda vekaleten onları temsil ediyoruz.
Evet.
Doğru ama sonuçta bir yerde de insanız.
Tabii.
Aynen öyle.
Etkilenirsiniz.
Özellikle cezaevi görüşlerine gittiğimizde o çıkışta bir de ailesine vermemiz gereken cevaplar var. Kişiye vermemiz gereken cevaplar var.
Tabii. Hı hı.
Kimseye tabii ki de söz vermiyoruz. Bizim avukatların işi söz verme değil.
Evet.
O hukuki süreçte ona en iyi yol arkadaşı olabilmek hukuk dilinde bence.
Tabii ki. Hı hı. Evet. Evet. Yani şeffaflık da önemli değil mi?
Kesinlikle önemli yani %100 şunu yaparım diyen
Evet.
Tabii.
Bence doğru söylememekte.
Kesinlikle.
Ancak bu süreçte yani menfaatini zedelemeden, onun hak kaybına uğramadan o yolculukla en iyi şekilde etmemiz gerektiğini düşünüyorum.
Yani evet. Evet. Tabii. Bu şekilde müvekkilin güvenini kazanırsınız.
Kesinlikle. Yani yoksa söz verirsin.
Evet.
Tabii ki de hepimizin amacı para kazanmak.
Farklı bir şey olabilir. Hı hı.
Ancak söz vererek değil, o yolda en iyi şekilde onu menfaatini zedelemeden yürümek bence en doğrusu olduğunu düşünüyorum.
Tabii. Tabii. Çünkü hukuk kuralları söz konusu, hakimin kararı var.
Tabii ki.
Dolayısıyla siz en iyi şekilde temsil ediyorsunuz, değil mi?
Aynen. Ya bir de yargının üç ayağı var sonuçta.
Evet.
Avukatlıkla bitmiyor bu.
Evet.
Hakim var, savcısı var. Hani ya biz savunma merciiyiz tabii ki de.
Evet.
İddia makamı başka bir şey söylüyor.
Hı hı.
Son merci söyleyecek karar hakim.
Evet.
O yüzden bunu yani en şeffaf halle müvekkile anlattığınız takdirde bir şeyi gizlemeden bence çok süreç düzgün ilerleyeceğini düşünüyorum.
Anlaşılması önemli. Evet. Hı hı. Kesinlikle. Peki bu mesleği yapmak için hangi özelliklere sahip olmak gerekir?
Bence bu mesleği yapmak için en önemli şey benim gördüğüm insan ilişkilerinin çok kuvvetli olması gerekiyor avukat için.
Hı hı.
Yani hakim savcı için aynı şeyi söyleyebilir miyim bilmiyorum.
Evet.
Ama avukatlıkta vatandaşla ve müvekkilimize dirsek dirseğe yürümemiz gerekiyor. Yani aramızda bir duvar olmaması gerekiyor.
Hı hı. Tabii iyi bir iletişim kurulacak.
Kesinlikle yani öncelikle bence o adliyenin tozu yutulmalı. Ben staj dönemindeyken birçok şekilde yuttuğumu düşünüyorum.
Tabii. Hı hı. Tabii. Tecrübe.
Yani aynen kalemdeki memurlarımızla onlarla çok iyi iletişim kurmamız gerekiyor. Onlar da sonuçta işimizi bitiren insanlar.
Hı hı.
Tabii ki de Türkiye'nin dört bir yanından UYAP sisteminden evrakımızı gönderiyoruz.
Evet.
Ancak bazı şeylerde fiziki hal olduğunu düşünüyorum.
Kesinlikle. Onun pratik, değil mi? Son derece önemli.
Kesinlikle. Aynen.
Uygulanacak, yaşanacak.
Başka bir avukatın olması gereken kendini güncellemesi gerektiğini düşünüyorum.
Evet.
Mevzuatımız sürekli güncelleniyor.
Hı hı.
Okumayı sevmesi. Yani kimse bu mesleği para karşılığında değil de yani sevmese o kalın dosyalar okunmaz.
Tabii.
Hukuk fakültesinde o meşhur kalın kitapları bitiremezdik diye düşünüyorum.
Tabii. İdealist bir yaklaşım gerekiyor, değil mi?
Kesinlikle, aynen. Yani maceracı da olmak gerekiyor. O dosyanın başı sonu nereye gidecek?
Tabii.
Böyle düşünüyorum.
Hepsi ayrı bir serüven, değil mi?
Evet, kesinlikle.
Her dava birbirinden farklı.
Aynen.
Peki ofisinizdeki dava çeşitliliğiniz ve özellikle faaliyet göstermiş olduğunuz bir alan var mı? Ne tür dosyalara bakıyorsunuz?
Evet. Şöyle ben fakülteyi bitirmeden önce, yani fakültemi bitirmeden önce avukat Halis Selvi ile tanıştım.
Hı hı.
Yolumun yani en büyük şansım meslekteki. Daha sonra onun ofisinde şu an avukat olarak devam etmekteyim.
Hı hı.
Avukat Halis Selvi daha çok ceza alanında tanınan bir meslektaşım, sayın meslek büyüğüm.
Evet.
Nasıl desem ceza alanı bir yana hukuk davalarına da tabii ki de başta gösteriyoruz.
Hı hı.
Boşanma davaları, araç değer kaybı ama daha çok %80 ceza davaları, ceza dosyalarını alıyoruz diyebilirim.
Ağırlıklı olarak ceza hukuku.
Evet, ağırlıklı. Hı hı.
Evet. Peki size gelen her dosya kabul edilmeli mi? Bu konudaki düşünceniz nedir? Yani ben bazı dosyaları almak istemem, bu kişinin avukatı olmak istemem dediğiniz durumları da yaşadınız mı?
Evet ya burada meslektaşların ikiye görüşü ayrılıyor. Tabii ki de hepimiz işte ilk zamandaki meslektaşlar davayı reddetme, işte dosyayı reddetmeyelim, kabul alalım ki para kazanalım diyenler de var.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet.
Ama üstadlarımızdan gördüğümüz her dosya kabul edilmemeli bence.
İşte hepimizin çevresinde birçok meslektaşımız var.
Evet.
Alanında iyi olduğuna paslamak gerekiyor. Yani sonuçta o müvekkilin de kesinlikle o müvekkilin de menfaatini zedelememek gerektiğini düşünüyorum.
Tabii. Uzmanlık alanı. Tabii. Hı hı.
O yüzden bence önemli ya. Yani münhasır alanlara bakmamız gerektiğini düşünüyorum.
O şekilde. Evet. Ama aslında tabii hukukta iki taraf da savunulmalı. Yani suçlu da olsa öyle bir evet.
Tabii. O konuda kesinlikle bir katı ayrımım yok. Yani sonuçta anayasal hakkımız, savunma hakkı bizim için. Öyle bir ayrım düşünmüyorum.
Evet, yani o konuda da hemfikirsiniz değil mi?
Aynen.
Yani suçlu olarak görülen kişinin de şüpheli.
Suçlu diye soruşturma aşamasında şüpheli, daha sonra sanık adını alıyor bu insanlar.
Evet. Evet.
Ancak şöyle ki mahkeme kararı kesinleşmediği için biz ona suçlu diye tabir etmek doğru değil.
Tabii.
Hele de hukukçuların ya da önden, yani nasıl desem, kesinlikle önden ön yargı olarak o suçlu onun davasını dosyasını almamak bir hukukçuya yaraşır diye düşünmüyorum.
Kesinlikle. İspatlanmadığı müddetçe zaten. Evet. Evet.
O yüzden sonuçta şüpheli daha sanık, yani kovuşturma aşamasına geçecek.
Hı hı. Hı hı.
Daha sonra yani o kesinleşecek mahkeme kararıyla.
Kesinlikle. Son olarak izleyicilerimize iletmek istediğiniz bir mesajınız var mı?
Genç okuyan kardeşlerime ya da meslektaşıma sesleniyorum. Yani gerçekten hukuk pastamız tabii ki de büyük. Meslektaşlar çoğalıyor diye genç avukatlar birazcık birbirimize şey yapıyoruz. Yani yer yer düştüğümüz oluyor enerjimizin. Ama ben inanıyorum ki hepimiz yani bir yerden başlayacağız ve iyi yerlere geleceğiz diye düşünüyorum.
Çok güzel, harika. Bugünkü konuğumuz Avukat Aybüke Yücel'di. Katılımınız, bu güzel ve önemli açıklamalarınız için tekrar çok teşekkür ederiz. Başarılarınızın devamını dileriz.
Ben teşekkür ederim.
Çok mersi. Sevgili izleyiciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.